Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Transfer konulu kardeş kanal Transfer X'e de göz atıp abone olmanızı öneririm. Sadece yurt dışından transfer haberleri veriyor. Seslendirmesini ben yapıyorum. Kanal yeni olduğu için lütfen destek verelim. Lafı daha fazla uzatmadan haydi videoya geçelim. Leicester City forması giyen Söyüncü transfer haberiyle gündeme geldi. İspanyol basınından Marca'da yer alan habere göre Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Çağlar, Atletico'ya transfer olacak. Atletico'nun milli oyuncumuzla bir ön sözleşme imzaladığı belirtildi. yirmi altı yaşındaki oyuncunun sezonun sona ermesinin ardından İspanyol ekibine katılacağı aktarıldı. Çağlar'ın ayrıca Atletico'nun dışında başka tekliflere de sahip olduğu ve bu takımlardan birinin Liverpool olduğu kaydedildi. Ancak Atletico'nun transferi bitirdiği öne sürüldü. Çağlar Söyüncü bu sezon Leicester City'de sadece dört maçta süre aldı. Inter'de oynayan milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu transferde İngiliz ekiplerin gözdesi oldu. İspanyol basınında yer alan habere göre Leeds United ve Southampton'ın yirmi dokuz yaşındaki yıldız oyuncuyla ilgilendiği belirtildi. Hakan Çalhanoğlu'nun Milan'dan transferinin ardından Inter'e iyi bir şekilde adapte olduğu hatırlatıldı. Inter'in buna rağmen milli oyuncunun satışına sıcak bakabileceği ifade edildi. İtalyan temsilcisinin ekonomik olarak zor bir dönemden geçtiği ve sözleşmesi gelecek yaz biten Hakan'ı bedava kaptırmamak adına ayrılık konusunda istekli olabileceği öğrenildi. Inter'in Hakan için belirlediği bonservis bedelinin ise yirmi beş milyon euro olduğu öne sürüldü. Bu sezon takımıyla toplamda otuz iki maça çıkan Çalhanoğlu üç gol atarken altı da asist yaptı. İtalyan basını Tangocu için Roma'nın oldukça istekli olduğunu ve Mourinho'nun yeni sezonda forvet hattını Dybala Icardi ikilisinden oluşturmak istediğini duyurdu. Ayrıca Milan'da Icardi için istekli. Galatasaray'da gösterdiği performansla yeniden Avrupa devlerinin radarına giren Icardi yeni sezonda İtalya'ya geri dönecek gibi duruyor. Paris Saint-Germain'in takımda düşünmediği Arjantinli yıldızın en büyük talipleri Serie A ekipleri Roma ve Milan. Dün İtalyan basınından çıkan haberlere göre ise otuz yaşındaki başarılı golcü için en ciddi aday Roma. İtalyan gazetesi Mauro Icardi için tüm yollar Roma'ya çıkıyor başlığıyla verdiği haberinde Mourinho'nun onu çok istediğine vurgu yaptı. Haberde şu ifadelere yer verildi. Icardi'ye Roma ve Milan'ın talip olması tesadüf değil. Arjantinli oyuncuyla her zaman ilgilendiler. Özellikle Roma. Teknik direktör Mourinho takımında görmeyi çok istiyor. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya çalışan başkent ekibinde hücum hattını Portekizli çalıştırıcı Icardi ve Dybala ikilisinden oluşturmanın hayalini kuruyor. Icardi de Inter'deki günlerindeki gibi bayrak adam olmak ve İtalya'ya geri dönmek niyetinde. Icardi Roma'nın tam aradığı isim. Dybala ile sık sık telefonda konuştukları da biliniyor. Roma, Wanda Nara için bile doğru bir yer. Galatasaray bu sene şampiyonluğu oynarken takımdaki birçok isim de Avrupa'nın önemli kulüplerinin ilgisini çekti. O isimlerden biri de Torreira. İtalyan basını Milan'ın Uruguaylı oyuncu alternatifli transfer listesine aldığını ve yaz aylarında Galatasaray'a resmi teklif yapacağını duyurdu. Yaz transfer döneminde Premier Lig takımlarından City'ye transfer olan ve henüz sezon tamamlanmadan çok sayıda gol rekorunu ele geçiren Haaland'ın menajeri Rafaela Pimenta, oyuncusunun gelecek yıllarda Real Madrid forması giyebileceğinin sinyallerini verdi. Pimenta'nın açıklamaları City taraftarlarını bir hayli endişelendirdi. Erling'in babası daha önce City'de oynadığı için orayı seçti. City forması giyen bir çocukken Çektirdiği fotoğrafı gördünüz. Bu yüzden babasının yaşadıklarını yaşamak istemesi doğal. Elbette bunun da ötesinde Pep Guardiola için de oynamak istiyordu. Ancak biz her oyuncumuz için bir kariyer planlaması yapıyoruz. Premier Lig, oyuncuların olmak istediği yer. Rekabetçi ve harika bir lig. Her oyuncu burada olmak ister ama bir de Real Madrid gerçeği var. Real Madrid'i futbolcular için rüya takımı yapan bir şeyler var. Bu büyü her zaman devam ediyor. La Liga belki bazıları için çok cezbedici olmayabilir ama Şampiyonlar Ligi'nde her zaman en iyisi onlar. Manchester United iki bin yirmi iki yaz transfer döneminin büyük bir kısmını De Jong'u takip ederek geçirdi. Ancak yirmi beş yaşındaki oyuncunun Old Trafford'a transfer olmayı düşünmediği oldukça açık bir şekilde belliydi. United'ın bu sezon Avrupa Ligi playoff turunda Barça'yı elemesiyle bu durum artık tamamıyla değişti. De Jong, Ajax'ın eski patronu Ten Hag'ın rehberliğinde United'ın gelişimine katkıda bulunması için yeniden bir ilgi var. Talksport, İngiltere'ye gitmeye sıcak bakan De Jong'un Ten Hag nedeniyle değil de Casemiro'nun varlığından dolayı United'da oynamaya ikna olduğunu açıkladı. Hollandalı oyuncu Brezilyalı oyuncuyla aynı orta sahayı paylaşmak için can atıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse De Jong, Real'in efsanelerinden birisi olan eski ezeli rakibiyle aynı takımın formasını terletecek. United'ın iki bin yirmi üç yazında başka bir yıldız futbolcuyu daha astronomik bir ücret yatırması bekleniyor. Borussia Dortmund ve İngiltere milli takımının yıldızı Bellingham'ı takımına katmak için her yolu deneyecekler. Ayrıca De Jong'u transfer etmeye çalışırken artık ellerinde yeni bir kozları var. Premier Lig'de ilk dörde gidip Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı garantileyecekler gibi görünüyor. Belki ufukta bir Premier Lig şampiyonluğu da olabilir. Nijeryalı milli forvet verimli geçirdiği iki bin yirmi iki yirmi üç sezonda Serie A lideri Napoli için yirmi bir gol attıktan sonra dünya futbolunun en çok aranan yeteneklerinden biri haline geldi. yirmi dört yaşındaki Victor Osimhen'de hala keşfedilecek daha fazla potansiyel var. Bu Chelsea ve Manchester United gibi takımlar için heyecan verici bir ihtimal. Şimdiden oyuncunun transferi için pek çok dedikodu var. Corriere della Sera'ya konuşan Osimhen, İngiltere'den kendisine gösterilen ilgi ve Premier Lig'de oynamak isteyip istemediği ile ilgili soruya şu yanıtı verdi. Bence bu tüm oyuncuların tutkusu ve kim bilir bir gün belki olur. Ancak şu an aklımdan bile geçmiyor. Şu andaki tek düşüncem Napoli. Osimhen bin dokuz yüz doksanda Maradona'nın döneminden bu yana ilk Serie A şampiyonluğu için Napoli'ye yardım etmeye kararlı. Nijeryalı yıldız ayrıca İtalya'da zirveye çıkmanın her zaman olası olduğu konusunda ısrarcı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Fenerbahçe hem birinci sınıf kalitede hem de fizik gücü yüksek isimleri takımına katmak niyetinde. Fenerbahçe ilk olarak kadrosuna katmak istediği Rebic için Milan'ın kapısını çalmıştı. Milan yirmi dokuz yaşındaki Hırvat kanat forvet için Fenerbahçe'den sekiz milyon euro istedi. Sarı lacivertli yönetim bu parayı ödemek istemedi. Ancak satın alma opsiyonuyla kiralama konusunda ısrarına devam etmekte. Milan'ın sekiz milyon euronun altına inmesi durumundaysa bonservisiyle birlikte alma söz konusu olabilir. Rebic ayrıca kırk iki defa giydiği Hırvatistan milli takım formasıyla üç gol imza attı. Fenerbahçe diğer yandan Atalanta'da forma giyen on ve sekiz numara mevkilerinde oynayan Mario Pasalic için de girişimlerde bulundu. Ancak Atalanta oyuncusunu satmak istemediğini bildirdi. Fakat Fenerbahçe yönetimi vazgeçmedi. Satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sonrasında görüşmelerin devam ettiği ifade ediliyor. Mario Pasalic, Hırvatistan milli takım formasını elli defa giydi ve yedi gol atmayı başardı. Son olarak şu an içinde bulunduğumuz kış transfer döneminde de Kerem Aktürkoğlu için transfer teklifi geldi. Başarılı oyuncusu için sekiz milyon euro civarında bir teklif alan Galatasaray rakamı az buldu ve görüşmeleri sonlandırdı.
Bu kararla birlikte ikinci kez Kerem'in Avrupa yolunu baltalayan Galatasaray, oyuncu için on beş milyon euro civarında bir bonservis bedeli bekliyor. Ayrıca Lyon'da Kerem için gözlemci göndermiş ama daha sonra transferden vazgeçmişti. Geçen sezon sonunda beklenen teklifin gelmemesiyle kulüpte kalan ve hayallerini erteleyen Kerem, devre arasındaki süreçte de aradığını bulamadı. Galatasaray'ın yeterli teklif almadan satmayacağı Kerem için Avrupa sürecinin nasıl ilerleyeceği çok merak ediliyor. Zira oyuncu hayalinin Avrupa'da oynamak olduğunu dile getirmişti. yirmi dört yaşındaki sol kanat oyuncusu sezona kötü başlamış ama daha sonra form tutmuştu. Toplamda bu sezon yirmi beş maça çıkan Kerem sekiz gol atıp üç asist yaptı. Müthiş bir sezon geçiren ve Yunanistan milli takımdaki performansıyla birlikte çıktığı otuz üç maçta on bir gol, on bir asistlik skor katkısı gösteren Bakasetas Avrupa kulüplerinin radarında. Özellikle İtalyan ekiplerinden Bologna, Bakasetas'la ciddi şekilde ilgileniyor. Serie A'da Avrupa potasını zorlayan Bologna sezon biter bitmez Yunan Yıldız'ın transfer için düğmeye basacak. Çizme basını Bologna'nın ilk etapta altı yedi milyon euroluk bir bütçe ayırdığını yazdı. Trabzonspor yönetimi ise Bakasetas'ın sözleşmesinde yazan on iki milyon euroya serbest kalır maddesinin kullanılmasını istiyor. Başarılı on numarayla daha önce Fiorentina ve Sporting Lisbon'da ciddi şekilde ilgilenmişti. Ülkemizde bir dönem Galatasaray forması da giyen Falcao'nun geleceği için sürpriz bir iddia gündeme geldi. Bir dönemin en iyi forvetleri arasında yer alan, bonservisine tam yüz üç milyon euro ödenen, kariyerinde Porto, Atletico, Monaco, United ve Chelsea gibi devlerin formasını giyen Falcao, iki bin on dokuz yaz transfer döneminde çok büyük umutlar ve büyük uğraşlarla Galatasaray'a gelmişti. Fakat Kolombiyalı yıldızın sarı kırmızılardaki macerası pek de beklenildiği gibi geçmedi. Türkiye'de sakatlıklarla boğuşan deneyimli oyuncu iki sezonda Galatasaray formasıyla sadece kırk üç maça çıktı. Bu süreçte yirmi gol, üç asist oynayan yıldız oyuncu iki bin yirmi birin Eylül ayında yeniden İspanya'ya döndü ve Rayo Vallecano'ya imza attı. Vallecano formasıyla da kırk altı karşılaşmaya çıkan ve sekiz gol atma başarısı gösteren otuz yedi yaşındaki forvetin sözleşmesi Haziran'da sona erecek. İspanya'nın yüksek tirajlı gazetelerinden Marca, deneyimli oyuncu için flash bir iddia ortaya attı. Kolombiyalı süperstarın sezon sonunda Vallecano ile sözleşmesini yenilememesi durumunda yeni durağının Malezya olabileceğini öne sürdü. Marca'da yer alan haberde Malezya temsilcisi Nurul Tazim'in Falcao ile ilgilendiği ve İspanyol kulübüyle yıldız oyuncu arasındaki görüşmelerden çıkacak sonuca göre harekete geçeceği öğrenildi.